Yûsuf Halvetî, hocasının bereketli sohbetlerinde yetişip veli bir zat oldu. Rum diyarına irşad için gönderildi. Niğde'de Tepeviran'a yerleşip dergah ve cami inşa etti. İnsanlara hak yolun edebini öğretti. Bir gün içinden, şu anda dünyada kutup kimdir, onunla görüşsem diye geçirdi. Hocası ona, madem ki arzuluyorsun filan yere git. İnşallah arzun gerçekleşir buyurdu. O gece hocasının işaret ettiği yere gitti. Orada altı salih kimseyle karşılaştı. Onlara kim olduklarını sordu. Onlar, bizler yedileriz. İçimizden biri vefat etti. Onun yerine geçecek kişiyi istişare için Kutb-ı Alem'e gidiyoruz dediler. Yûsuf Halvetî de, ben de sizinle geleyim dedi. Bir anda tayy-i mekan ile Kâbe-i Muazzama'ya vardılar. Tavaf edip bir eve girdiler. İçeride yüzü örtülü bir zat vardı. Orada cenaze namazı kıldılar. Tabut semaya yükseldi. Sonra bunun yerine kimi münasip görürsünüz diye yüzü örtülü zata sordular. Yûsuf Halvetî, bu işi bizimle istişare etseniz olmaz mı deyince onlar, sen hocanın dediğini bile unuttun dediler. Yediler dağıldı. Yüzü örtülü zat bir tarafa yönelince Yûsuf arkasından gitmek istedi. O anda zat, Yûsuf, ne oldun, nedir derdin dedi. Yûsuf, sesin hocası Zahid Efendi'ye ait olduğunu anladı, ağlayarak özür diledi. Bir anda Şirvan'daki dergahlarına döndüler.